Milas'ta yaşayan seksen sekiz yaşındaki Behiye Burnak, doğuştan yüzde doksan bedensel engelli olan kızı Fatma Burnak'a tam otuz yıldır tek başına bakıyor. Eşini otuz yıl önce kaybeden Behiye Burnak, o günden bu yana kızının tüm ihtiyaçlarını üstlenmiş durumda. Günlük bakımından yemeğine, kişisel ihtiyaçlarından uyku düzenine kadar her an Fatma'nın yanında olan fedakar anne, aldığı evde bakım maaşıyla geçimini sağlıyor. Fatma Burnak da annesinin yükünü biraz olsun hafifletmek için yaptığı el işlerini satarak ev ekonomisine katkıda bulunuyor. Fatma Burnak annesinin desteği olmadan yaşamını sürdüremeyeceğini belirterek şunları söyledi. Annem elimi yüzümü yıkar, kahvaltımı yaptırır, tekerlekli sandalyeye bindirir, akşam yemeğimi yedirir, yatakta kendim dönemiyorum. Annem yemedi yedirdi, giymedi giydirdi, hayatını bana adadı. En büyük hayalim çeşmenin altına elimi sokup yüzümü yıkamak. İnsanlar koşunca ben de koşmak istiyorum. Düğün yerinde oynamak isterdim. Yaşama sevincimi kaybetmedim dedi. Anne Behiye Burnak ise yıllardır hem anne hem baba olduğunu vurgulayarak evladıma zor olsa da bakıyorum. Her şey bana ait. İhtiyaçlarını karşılayamıyor. Ben hayatta olduğum sürece yanındayım ifadelerini kullandı. Burnak ailesinin bu mücadelesi hem anne sevgisinin gücünü hem de engelli bireylerin ve ailelerinin günlük yaşamda karşılaştıkları zorlukları bir kez daha gözler önüne serdi.
Sabah kalkarız. Annem elimi yüzümü yıkar. Kahvaltı koyar. Önüm ağzımı ekmek tutar. Annem yedirir. Şu gördüğün tahta var ya, onun üstünde ben çay içerim.
Çay koyuyor, elini oraya kaldırıyor.
Yeriz, içeriz. O düzenlere aldırdı. Oradan kalkarım ben. İskembeyi o gördüğün tahtanın üstünü diz gelirim. Oradan bir daha annem beni ayaklarımdan ittirerek o oturan hanımın ot değil divanı çıkarır. Oradan ben iskembenin üstüne otururum. Ondan sonra o gördüğün ipler var orada. İpine sararız önümüzü düzenle. Ben kalkar okulun önüne giderim. Bir zaman akşamüstü saat beş, beş buçuk gibi gelirim eve tekrar. Bir daha indiririz yükümüzü, takamızı, içeri gireriz. Yeriz, içeriz. Anam örte, anam çeviri. Yatakta dahi kendim dönemem. Büyük bir yardımcım annem. Fedakar anam. Kendi yaşamadı kardeşim, beni yaşattı. İmedi içti, yemedi giydirdi, ime... Bütün ben dünyaya geldim, annemin bütün özgürlüğü gitti. Neden? Bütün beni adadı. Kendi için yaşamadı, hep benim için yaşadı. Annemin biri kalkmaz oldu. Çünkü bütün zaman en büyük hayalim Çeşmenin altına elini sokup elini yüzünü okşamak. İnsanlar koşunca sen de koşmak istiyorsun. Evin yerine giriyorsun. Ailem oynuyor, kalkıyor. Sen de bir şeyler yapmak istiyorsun. Hayalim çok. Yaşama sevincimi kaybetmedim yine de. Ama Allah'a da isyankar olmadım.
Evlat zor olsa da bakacaksın, iyi olsa da bakatır çocuğum.
Çok zor.
Tabii zor, zor olmaz mı? Bu genç. O yatır temizliği, banyosu yaptırma, her şeysi benim.